Benim aklıma bir fikir geldi. Yardım edin bana. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter. Hadi gelin. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter.
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Kesin! Kesin diyorum size! Demek şarkı söylemek istiyorsunuz ha? Söyleyin! Söyleyin! Bana bak küçük şeytan. Kazandığını zannediyorsun değil mi? Sen daha benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Şarkı söylemek istiyorsunuz öyle mi? Söyleyeceksiniz. Bunların hepsi cezalı. O ikisini de cehennem koğuşuna koyacaksınız. Anlaşıldı mı? Hepsi cezalı. Hiçbirine
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.